O zaman draft vakti. Buradan, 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 buradan. 5-1-2-2 olsun. Agresif oynarız. Öbürleri sıkıcı duruyor. 4-1-2-1-2 de olabilir agresif. Hadi 4-1-2-1-2 olsun. Oha. Helal. Biraz fazla hızlı oldu bu. Oyun gönlümü almaya çalışıyorsun değil mi? Zlatan biraz uzaklaşalım seninle ya. Bir tık. Ama gel hadi gel hadi. Başka alacak adam yok. Tella bu kartla ne trivela kayıyorduk ha, hatırlayan var mı? Çok fena kayıyorduk. Bir daha kayacağız. Seedorf'u ama yaya gibi ya. Yaya gibi ya gel. Shadow'lu Bremer. Marquinhos mu Medina mı? Medina'da Shadow var. Ve Lengthy. Medina abi. Smalling 3 kimya yalnız. Bir sürü kişiye de Smalling'i aldım bile. Çok kimya veriyormuş. Sola Davies. Maradona yok oyunda. Hakim ya. Ter Stegen, Walker. Gel. 6 ay. Kadro aynen. Fena olmadı. Hücumcu lazım. Gel mesela Alovayran şuraya reisim. Bu neymiş ya? Ama kimi yerine koyacağız?
Oo. Oh, wow, wow. Tamam, bir forvetimiz Nkunku oldu, o garanti. Düşürüyor mu birilerini bu? Düşürüyor. Sonradan alacağız. Oh, wow, wow. Mitoma. Pele'yi mesela sonradan başlatabiliriz. Çünkü zaten sıfır oynuyor. Oh, wow, wow. Del Piero mu Benzema mı? Chat hangisini alalım? Oyuna sonradan girenler sıfır kimya alıyor, evet. Herkes benzi diyor abi. Gel. Aa. Bu kartı da merak ediyordum lan. Bir forvetimiz garanti Richarlison bu arada. Garanti garanti. Size bir şey diyeyim mi? Alovayran'ı sol kanada attık. Pele nerede oynayacak? Pele'yi keme attık desek. Benzema, Richarlison. Tamam, güzel. Güzel, sevdim. Zgoç bunu beğendi. Muhtar gel reis. 20, 20, 20, 20, 20. O zaman gel dayı. Tella kaldı abi. Bir forvet Pele, bir forvet Richarlison. Alovayran sola geçti. Pardon, bir forvet Benzema, bir forvet Richarlison. Keme Pele geldi. Nkunku da kenarda otursun abi. Olmadı sağa atarız Tella yerine. Doğrudan pas. Hop hop. Şimdi Benzema'yı sağa atarız. Göbekte kal, arkaya koşu vereyim buna. Buna sadece göbekte kal veriyorum. Richarlison'a. Sen gir ceza sahasına. Defansı dön. Defansı dön. İçe kat et. Alovayran içe kat etsin. Aynen. Tella tarafı açıkta kalsın. Sana dengeli atak bindir veriyorum. Sana geride kal bindir veriyorum. Yaya Toure tabii ki geride kal. Merkezi kapat. Roller sağdan korner. Kim kayar? Tella kayar. Soldan Alova'da kalsın o da. Devam. Eyvah eyvah, isme bak. Alova buraya, Pele buraya, Benz buraya, Richarlison buraya. Tamam. Bu adam iyi kayıyor. Bu adama dikkat edin. Tella. Alovayran da özlendi biliyor musun?
Zlatan çıkmadan yazsaydım bir tane. Rezil herif. O nasıl şut? Uy. Oy. Bu kaleci kimmiş ya? Aferin Di Natale, yapıştı topa. Bam! Richarlison. Yeşil. Biraz aynen hızlı pes etti. Nick'i falan aslında yırtıcıydı bayağı. Şaşırdım. Hüso. Hareketi yaptıktan sonra klip alıp bakabilirsin. Gamepad var aşağıda.
Yeter ulan yeter! Yeter!
VL'de nasıl daha çok win alabiliriz? Maç kazanarak. Oğlum herif ikinci kaleciyi koydu, dikti kaleye. Virgil van Dijk'ı dikti ya. Çok iyi toplan. Richarlison. Aha. Satış. Pele önünde düştü top. Davies. Aman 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 yazdı.
Bruh.
Çıkıyor mu? Eyvallah dostum. Tantuni Spor. Bu Tantuni Spor'la ben kaç kere oynayacağım lan? Emre sen misin lan bu? Olabilir ha. Aynen bak Emre. Ulan yine mi snipe'ladın lan? Lan yine mi sen lan? Bırak lan peşimi. Tantuni demiş ki Hasan Mustan da saçını boyamış mı abi? YouTube'da 100.000 abonede... Neyse sustum bak. Yapmadım. Durdurdum kendim. <clears throat> Bir an feci gaza geldim de. Durduk abi, sıkıntı yok. Bremer sen ne arıyorsun burada? Aa, saçımı sıfırlamam yok mu? Çok bir şey fark etmez ki. Zaten 3 numara takılıyorsun. Aynı olur ya. 100.000 abone olalım da bir şeyler yaparız ama. Önce bir olalım değil mi? Sarı yapılır ya. Abartmadan böyle Icardi sarısı. Ne dediniz? Tamam, 100.000 abonede tamam. Icardi sarısı yapıyorum saçları. Kabul. Tella. Yazar. Şu Yaya Toure güzel kart ha. Hala çok iyi bak. Sağlam. Ne diyorsun ya? Aman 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 aman. Emre'ye bir tane gözlük yapılır ama ha. Emre sonuçta ya. Hak etti. Kızdı. Bu çocuğu kızdırmayacaktın dostum. Walker. İnanılmaz bir kurtarış. Yürü. Ah be, o son driblingi yapamadık Ece'yle. Şuraya bak, gitmiyor. Çok güzeldi ya. Nasıl girmez bu? Kırmızı.
Aa, nasıl geçti o? Bravo Walker. Kaleciyi açtı manyak. Tut. Aferin lan. Pas attım. Sıkıntı yok. Aynen. Pele'nin driblingi manyak iyi yalnız ha. Bayağı iyi dribling atıyor. Helal. Ah lan. Uf. Oradayım. Oradayım. GG. Dostum GG. Pele'nin golü GG dostum. Çok çok kötü. Taca gitti top. Emeghara.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
O ne? Ucuz fodder. Futbin'den bak. Cheapest player yazar.
Ya haydi reis haydi ya. Ne kornermiş, 10 dakika geçti ya. Allah kahretmesin, bir de pas attı. Dümdüz pas attı herif ya. Sanıyorum ki bir şey yapacak. Ya paket los yemeyeyim artık. Hadi düzgün bir oyun oynamak istiyorum ya. Hadi be abim, bütün VL böyle geçti zaten. Richarlison. Topun geldiğinden habersiz. Oğlum nereye lan, kale nerede? Yaya. Tella. Quaresma. Ricardo'ya bir selam çaktı. Ne diyorsun ya? Şu bağlantında neler yaptık görüyor musun? Eyvah alamadık. Oha Haaland, sen nasıl bir ayısın ya? EFC'de neler yapacaksın acaba bize? Aha. Hilti Baller'ı atmaya çalıştım. Alakam yok o hareketle.
Geldi. Evet GG's, bir draft daha winledik. Ne veriyorsun? Zarar etmeyelim. 1 mega bir nadir oyuncu. Bir jumbo premium altın. Allah Allah, çok enteresan. İlk defa görenler bir beğensin abi. İlginç. Gel bakalım. Jumbo Premier Photoshop aynen. Yine de zarar etmeyiz herhalde ya. Öyle bir şey olmaz. Değil mi? Nadir oyuncu. Ama öncesinde Mega'yı mı gönderelim? Hadi nadir oyuncu gönderelim. Ver. Mega gel. Öf be kardeşim. Böyle güzel paket atmışsın. Bari kar ettir ya. Ne rezalettir ya.